Evet arkadaşlar, üçüncü videomuzla devam ediyoruz. Tarih tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. İlk Osmanlı Bizans Savaşı Koyunhisar Savaşı'dır arkadaşlar, Osman Bey döneminde. Unutmuyoruz arkadaşlar. İlk Osmanlı Bizans Savaşı Koyunhisar Savaşı Osman Bey dönemi. Osman Gazi döneminde ilk kez toplanan vergi hangisidir? Boğaç vergisi arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk kanunu olarak kabul edilir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne atanan ilk kadı Dursun Fakıh'tır arkadaşlar. Osman Bey döneminde Dursun Fakıh'ı unutmuyoruz arkadaşlar. İlk kadı. İbn Batuta'nın Türkmen hükümdarlarının en ulusu olarak nitelendirdiği hükümdar Orhan Bey'dir arkadaşlar. Türkmen hükümdarlarının en ulusu olarak nitelendirdiği hükümdar Orhan Bey'dir. Unutmuyoruz. İbn Batuta arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu Orhan Bey döneminde oluşturulmuştur. İsmi nedir arkadaşlar ilk düzenli ordunun? Yaya ve Müsellemler. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yaya ve Müsellemler çok önemli. Osmanlı Devleti'nin Anadolu siyasi birliğini sağlamak için attığı ilk adım Karesi Beyliğini kendine katması arkadaşlar. Karesi Beyliğini unutmuyoruz. Osmanlı Devleti'nin Anadolu siyasi birliğini sağlamak için ilk kendine kattığı beylik Karesi Beyliği'dir arkadaşlar. Osmanlı'nın Balkanlar'da aldığı ilk toprak parçası Çimpe Kalesi'dir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Osmanlı'nın Balkanlardan aldığı ilk toprak parçası neresiydi? Çimpe Kalesi. Gelibolu Fatihi kimdir? Süleyman Paşa. Süleyman Paşa'nın özelliğini unutmuyoruz. Gelibolu Fatih. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun ilk kez kimin döneminde kurulmuştur? Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Divan-ı Hümayun Osmanlı'da Orhan Bey döneminde kuruluyor arkadaşlar. Haçlarla yapılan ilk savaş Sırp Sındığı Savaşı'dır. Birinci Murat Savaşı arkadaşlar. Sırp Sındığı Savaşı'nı unutmuyoruz. Haçlarla yapılan ilk savaştır arkadaşlar. Haçlarla yapılan savaşa söylemişken arkadaşlar sınav iki diye kodlanır. Bakın. Savaş alanda şehit düşen ilk ve tek Osmanlı padişahı birinci Murat'tır arkadaşlar. Savaş alanda şehit düşen ilk ve tek Osmanlı padişahı birinci Murat'tır. Topun kullanıldığı ilk savaş birinci Kosova arkadaşlar. birinci Kosova birinci Murat dönemidir. ikinci Kosova ikinci Murat dönemidir arkadaşlar. Bu detayı da unutmayalım. Topun kullanıldığı ilk savaş birinci Kosova Savaşı'dır. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması, Rumeli Beylerbeyliği, ilk kazasker, defterdar ataması ve veraset anlayışındaki ilk değişiklik birinci Murat zamanında olmuştur. Yeniçeri Ocağı'nı kim kurmuştur? birinci Murat arkadaşlar.
Hemen buraya bir atıf. Yaya ve Müsellemleri kim kurmuştu? Orhan Bey. Yeniçeri Ocağı'nı kim kurmuş? Birinci Murat. Sultanı İklimi Rum unvanını alan padişah birinci Beyazıt'tır arkadaşlar. birinci Beyazıt'ı unutmuyoruz. Anadolu Beylerbeyliği birinci Beyazıt döneminde kurulmuştur arkadaşlar. Şöyle bir kodlama var. Ocak görünce aklınıza birinci Murat gelsin. Anadolu görünce aklınıza birinci Beyazıt gelsin arkadaşlar. Ocak kelimesi birinci Murat'la özdeşleşmiştir. Anadolu kelimesi arkadaşlar Yıldırım Beyazıt yani birinci Beyazıt'la özdeşleşmiştir. Anadolu'da büyük ölçüde ilk kez siyasi birliği sağlayan padişah birinci Beyazıt'tır. Osmanlı Devleti'nin Fetret devrine girmesine sebep olan savaş Ankara Savaşı'dır arkadaşlar. İşte Ankara Savaşı arkadaşlar, şuradaki A Ankara Savaşı Timurlarla yapılmıştır. Onun için sınav ikideki A yok arkadaşlar. Yani Haçlılar yapılan savaşlar arasında yoktur. Devam ediyoruz. Fetret devrine son verdiği Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olan kabul edilen Padişah birinci Mehmet'tir arkadaşlar. Osmanlı'nın ikinci kurucusu birinci Mehmet. Çünkü Fetret devrine son veriyor. Osmanlı'da ilk dini sosyal nitelikli isyan Şeyh Bedrettin isyanıdır. Kimin zamanı? birinci Mehmet zamanı arkadaşlar. Osmanlı'da ilk dini nitelikli isyan Şeyh Bedrettin isyanıdır. Devşirme sistemini ilk kez uygulayan birinci Mehmet'tir. Hayır babası olarak nitelendirilen hükümdar ikinci Murat'tır arkadaşlar. Hayır babası. Unutmuyoruz arkadaşlar. Hayır babası ikinci Murat. Fatih'in babasıdır arkadaşlar. Hayır babası. ikinci Murat. Osmanlı'da ilk şair Sultan ikinci Murat'tır arkadaşlar. Pardon. Osmanlı'da ilk şair Sultan ikinci Murat'tır. Varna Savaşı, ikinci. Kosova Savaşı kimin zamanıydı? ikinci Murat. birinci Kosova, birinci Murat. ikinci Kosova, ikinci Murat. Balkanların kesin Türk yurdu olduğunu ortaya koyan savaş ikinci Kosova Savaşı arkadaşlar. Balkanlar kesin Türk yurdu olan savaş ikinci Kosova Savaşı, ikinci Murat. Sultanül Bahreyn, Hakanül Behreyn kimin unvanıdır? Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet'in karada ve denizde alamadığı yerler, alamadığı diyor arkadaşlar, alamadığı Belgrad'ı ve Rodos'u alamıyor arkadaşlar. Onun yerine kim alıyor? Kanuni Sultan Süleyman alıyor arkadaşlar. Karada alamadığı Belgrad, denizde alamadığı Rodos arkadaşlar. O da güzel bir detay. Bir iç sorun iken dış sorun haline gelen ve ikinci Beyazıt döneminin sönük geçmesine sebep olan olay Cem Sultan olayıdır. Osmanlı Devleti'nde ilk altın para Fatih Sultan Mehmet döneminde bastırılmıştır arkadaşlar.
Devam ediyoruz. sekiz ila seksen yıl sığdıran hükümdar Yavuz Sultan Selim'dir arkadaşlar. Birinci Selim. Çok güzel bir soru arkadaşlar. sekiz ila seksen yıl sığdıran hükümdar Yavuz Sultan Selim'dir. Anadolu siyasi birliğini kesin olarak sağlayan padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Yani birinci Selim. İlk Osmanlı halifesi kimdir? Yavuz Sultan Selim. Osmanlı Devleti'nde en uzun süre tahta kalan kişi Kanuni Sultan Süleyman'dır arkadaşlar. Yani birinci Süleyman. Osmanlı Devleti'nde ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah ikinci Selim'dir arkadaşlar. İkinci Selim Kanuni Sultan Süleyman'ın oğluydu. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ordunun başında sefere çıkmıyor. O zaman sefere çıkmıyorsa o işte e, İstanbul'da ölen ilk padişah ikinci Selim'dir arkadaşlar. Ordunun başında sefere çıkmadığı için İstanbul'da ölüyor. Sarayda ölüyor arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde en çok padişah ve sadrazam değişikliğinin olduğu dönem duraklama dönemidir. Evet arkadaşlar, buraya bir es verelim. Duraklama dönemine diğer videomuzda devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.